Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Pet Simulator X oynuyorum. Şimdi bugün nasıl bedava hoverboard alındığını, nasıl çok daha hızlı mastery kasılacağını, nasıl hardcore yerine gidileceğini ve nasıl hardcore yerinde çok çok daha hızlı kasılacağını göstereceğim. Şimdi ilk önce hardcore yerine gideceğiz. Bunun için e, masterimizin yüzde yirmi beş olması gerekiyor. Yani şuradaki gördüğünüz şey var ya mastery, şu şöyle göstereyim. Ha. dört yüz kırk dokuz yazıyor bende. Bunun en az üç yüz yetmiş beş olması gerekiyor. Hardcore yerine girilmesi için. üç yüz yetmiş beş olması gerekiyor. Şimdi bunu nasıl çok çok daha hızlı bir şekilde kasacağınızı göstereceğim. Veya A F K da bırakabilirsiniz. İkisinden birisini tercih edin. Şimdi bakın e, buradan Helixland. Buna tıklıyorsunuz. Şimdi Ee, burada tam olarak burada duruyorsunuz. Şu kasaların geleceği yerde. Bekliyoruz kasaların gelmesini. Şimdi ilk önce bir e, auto clicker açın. Çünkü önemli. Ve şuradan petlerini, pet sending'i e, al yapmayın. E, single yapın. Çünkü daha iyi olur. Şimdi tam olarak burada durdunuz ya. Mouse'un açısı çok önemli. Mouse'un nerede olduğu aşırı önemli. Şimdi e, mouse'un klavyenizde e, yön tuşları vardır, herkesin vardır yani, değil mi? Şimdi oradan sola basılı tutuyorsunuz. Sonra şurada e, bak şurada slash tuşuna basıyorsunuz. Böyle yaparak. Tamam, oldu. Şimdi e, mouse'unuzu çok iyi bir yere koyun ki her şeyi vursun. Şimdi auto clicker'ı açıyorsunuz. Bir dakika, açamadım galiba. Heh. Çok çok iyi bir yere koyamadım ben mouse'u ama idare eder. Çok çok daha hızlı bir şekilde mastery kasılıyor böyle. Yani bir e, bayağı hızlı kasılıyor. iki üç kat daha hızlı. A F K da bırakabiliyorsunuz böyle. Uyuyun veya dışarıda dolaşın. Her istediğinizi yapabilirsiniz. Bu böyle dururken. Şimdi ben üç yüz yetmiş beş yaptım. Master'ımızı üç yüz yetmiş beş yaptım. Şimdi buradan kasanın içine girin. Neyse. Şimdi buradan The Void. Buna tıklıyorsunuz. Açtıysanız. Sonra bakın. Şu aşağı iniyorsunuz. Mor bir tane ev var. Mor bir ev. Hardcore mod. Buna giriyorsunuz. Oyuna atıyor bizi. Farklı oyuna atıyor. Ya aynı oynar mı? Farklı şey. Neyse. Yüklenmesini bekliyoruz. Hadi oyun açılır mısın?
Şimdi geldik. Buraya geldik. Nasıl bedava bu altındaki hoverboard'u alacağım? Hiç Robux vermedi. Bakın, hatta hoverboard Game Pass'i, hiçbir Game Pass yok bende. Hoverboard Game Pass'i yok. Bakın. Şu Game Pass olmadı. Şimdi burada bir tane kilitli kapı göreceğiniz mor bir ev böyle. En baştan üçüncü sağdaki. Buradan E- E- E'ye basıyorsunuz. Sonra yes diyorsunuz. Sonra kapı açılıyor. Secret House var bakın. İsterseniz bunları inceleyin. Şimdi e, bakın burada sizde bir hoverboard olacak. Yan duran. Buna E tıklıyorsunuz. Sonra e, hoverboard size geliyor. Gelmediyse Q'ya basın. E, ondan sonra buradan Purple hoverboard'u seçin. Öyle. Şimdi çok çok nasıl daha hızlı e, para kasılacağını gösteriyorum hardcore yerinde. Bakın bende güçlü petler var. Şöyle göstereyim. otuz altı K'lık pet var. Şimdi böyle bile zor kırıyorum yani. Bak bir tane gönderdim. Dur. Burada olmadı ama e, bakın. Şuraya geçeyim ben. Desert. Mesela bir tane yolladım. Yine hızlı kırıyorum nedense. Bakın e, şuradaki kasa çok güçlü bir kasa. Buradaki A F K bırakmanız gerek. E, bir dakika, bunu açmayacaktım. He. Çok zor. Gerçekten çok zor. Böyle kas, kasıyorsunuz ama çok az para geliyor. Nasıl da arttıracağım diye sorarsanız burada üstte gift var. Bunu hardcore yerinde kullanın. Bakın hardcore yeri. Sonra buradan istediğinizi alabilirsiniz. İstediğinizi açabilirsiniz. Ve e, şu e, bir tane veya iki tane veya daha fazla yerden, yani gift'ten e, exclusive pet çıkma şansı var. Ben tam buradayken tam şuradaydım. E, bunu açıyordum ve huge e, neydi onun adı ya? Huge bir tane e, golden pet çıkmıştı. Adını unuttum şimdi. Ondan sonra öyle. Yani çıkabiliyor ama çok az şans. Gerçekten çok az. Böyle. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.